Ben Deniz Deniz. Ve şimdi bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a başlayacağız. Bakalım nasıl olacak.
Uzatma yani.
Bunu bir seri halinde yapmayı düşünüyorum. O yüzden bu ilk bölüm. İlk bölüm olarak geçelim herhalde. Neyse. Önümüz açılıyor. <laughs>
Ben de doğurdum. Ben yeni nesil değil miyim?
Size bak ya.
10 gün sonra gönderdim ben. Şey olmadı.
Sizlerle beraber sıfırdan başlayacağım. Ya ne oluyor şu an? <laughs> Neyse.
Anası geldi. Yani beni bakmaya mı geldi? Ben mi onu bakacağım anlamadım yani. Bana yanında insan
Oyunumuz açılıyor.
Ben niye bakamıyorum kendi kendime? Ha, tamam bir iki gün Bir yorgunluğunu atana kadar destek olursun.
Tamam.
Onda da sezaryen.
Yok. Hoş geldin şef. Haydi başlayalım.
Onu anlamıyorum. Kendine
Kaç yaşındasın? 9.
Gerçekten destek olmak için gidiyorsa yarın.
Evet. Bakalım. Hoş geldin şef. Seni dört gözle bekliyorduk. Burası yeni köyümüz. Burada her şey çok güzel ama bir sorun var. Şuna bak. Yine sefil insanlar. <gasps> Goblinler, çabuk köyü savunmak için bir top yapalım. Tamam. Topu köye yerleştirelim. Belediye binasını korumalıyız. Şöyle koyalım. Cimrilik etmenin sırası değil. İşleri hızlandırmak için taş koyalım. Gelin bakalım. Ara geliyorlar. Hayır, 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 hayır. Of, bunu ucuz atlattık. Teşekkürler şef. Eyvallah, ne demek. Bu sihirli diyarda binalar kendi kendilerini onarıyor büyülü bir şekilde. Allah Allah.
Hey!
Al bir de hadi büyücülerin yardımıyla bir goblin kampına saldıralım. Allah saldırıyoruz. Geri göndermek için boş bir yerde birden fazla kez dokun. Şöyle. Önceden de oynuyordum ama o zaman bir seri yapmak aklıma gelmemişti. Şimdi sizlerle beraber tekrardan başlıyoruz.
Wow.
Ganimet olarak kazandığın altınları bina ve yükseltme yapmak için kullanırsın. İnşaat ve savaş. Bu kadar basit. Tamam. Yeni bir inşaatçı tutarak aynı anda iki inşaat da yok. Yapmak istemiyorum ya. Abi ya.
Deniyor. Şunu şöyle şuraya koy. Basmayacağım.
Bizimkiler böyle
Elmas çok değerli.
Ondan sonra
Harika. İksir bina inşa etmek ve yükseltmek için kullanılır. Bir damlasını bile ziyan etmek istemeyiz. Bir iksir deposu inşa edelim.
Yerinde.
Bunu da yapıyoruz. <laughs> Açal. Altınlarımızı da depolayacağımız yeri inşa edelim.
Romanları.
Tamam edelim.
Gıyabında bir kuyruğu halletmek lazım.
Al ediyorum. Mutlu musun? Mutluyum dersin çok fena olur.
Ne olur, nerede olur? Bir yer ayırırsın kendine.
Neyse. Harbi altın, biz goblinler altını çok seveceğiz. Şef, bu goblinlerle savaşmak için bir ordu lazım. Haydi bir kışla inşa edelim. Ya bir şey de kendin yapsan ölür müsün?
5 yaşındayken öldükten sonra kimse bir daha arayıp sormamış. Yani baba
Şimdi biraz...
bilmiyor.
İşte bu. Şimdi barbar ya önceden bekleme sırası vardı. Öyle daha eğlenceliydi ya. Neyse hadi bakalım. Goblin ormanı.
Benim tarafım
Ormanı basıp tutarak birden fazla birlik gönderebilirsin.
bir de böyle arkadaş
Önceden 20. seviye bir belediye binam vardı ya. Dünyayı sildim ama. Niye? Yeni bir seriye başlayalım diye. Yapmış mıyım? Hadi bakalım. Mükemmel. Perfect. Evet.
Olayını görmeyecek.
Güzel. Saldırmak ganimet kazanmanın en iyi yoldur. Adın ne olsun?
Verdiklerim
Tamam.
Şimdi oldu 5.000 lira.
Bu da şu anda 8.000 lira.
Oo, o kadar oldu mu? Ben ondan da
Adal.
çeyrek.
Adal benim idolüm. Bu arada. Goblinlerden aldığımız altınlarla belediye binamızı yükseltebiliriz. Ne uzun konuştun ya. İstemiyorum, istemiyorum anla.
Başladı.
Bir elmas, ay, bir taş bir taştır. Kullanmayacağım. Belediye binasını yükselterek yeni şeyler açarsın. Yeterince altının yoksa savaşarak daha fazlasını kazanabilirsin. Tamam.
Senin için birkaç başlangıç görevim var. Görevleri yaptıkça puan kazanırsın. Puan, tamam.
Çok biliyormuş gibi konuşacaklar.
Yeterince puan kazandığında ödül alırsın. Belediye binanı yükselterek daha fazla başlangıç görevine ulaşabilirsin. Anladık. Şimdi duvar niye yapayım? Şuna profilindeki 5 başarı tamamla. 5 başarı tamamla, tamam. 5 başarı tamamlar. Hadi bakalım. Bir tane. Tamam. Bir tane daha top yapalım.
Değiller.
Kaynaklar değil. Savunma. Şöyle. Top.
Çoğu şeyle uğraşamıyorsun.
Top şöyle koyduk. Buradan bir bina önerisi seçip hemen inşa etmeye başlayabilirsin.
Gelin bir daha doğurdu.
Yeni iksir toplayıcı.
Gelin doğurdu.
Şöyle yapalım.
Gelin de o
Şunu da şuraya koyalım.
alacak. Zaten onu yapma, buraya gelsin. Ondan geldiğinde oraya ortaya koyar. Onlar gider de ben
Hepsi birden çıkar.
Allah'ım yarabbim, atıyorlar, atıyorlar, yiyorlar. Kadar gidiyorlar. Yemek yemeği bilmiyorlar. Sanki 10 dakika param var, o var, bu var.
Hep et.
Ben o zaman keşke deseydin bir ekmek ye, bir kadar olur.
Yani gidene kadar yeterli size işte.
Başka ne yerdi bize?
Var mı hayvanlar orada?
Onlar
Nereye kadar?
Şuraya şuraya şöyle koydum. Bence güzel oldu. Bakalım, saldır. Saldırmayacağım. Monolit kaosu. Dostum saldırmayacağım yani.
Çağırıyor.
Buradan kaynaklar diyelim. Kaynaklardan yeni bir altın madeni, okçu kulesi ve duvara yapalım şunu.
Kızın kesiyor.
Şöyle. Şurası, şurası, şurası ve şurası. Şunu ekleme de çok iyi oldu ya. Birkaç yıl önce şunu yapmak var ya, o kadar zor bir şeydi ki. Neyse. Abi kötü oldu bu.
Benim zaten öyle bir hayalim yoktu da. Ama Cerin'in bu durumundan dolayı öteledik öteledik. Bakalım ne olacak.
Şimdi şu anda klona katılamam.
Yapmıyorlar da yani bizlik bir şey değil. Doktorlar yapmıyor. Yani
Bunu onaramam.
şu anda kesersek diyorlar. Erkekliği gider.
Dostlar şimdi bence saldıralım yani.
Ben de ona çok aktif
Dur ne? Ha, aktif mücadelelerden o kadar. Ah, olmuyor. Hadi bakalım.
yani
Bak.
ya direkt hastanede
Birlikler göndermek için dokun ya da basılı tut. Şöyle şuradan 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 şöyle. Güzel. Git kötü oldu. Makine aynı yerden bırakmayacaksın ya. Abi. Neyse bu bölüm biraz oynarız. Anlamı. Yeni bir seriye başlayınca böyle hiç yapmadığım da bir şey. Vallahi garip geliyor. Ne yapacağımı bilemiyorum.
güzel
Normal canım ne istiyorsa onu yapıyordum ama neyse. Bakalım nasıl bir süreç bizi bekleyecek. Şöyle bastırdım.
Sonra ne zaman artık doktorlar tamam derse o zaman her 6 ayda bir böyle götürüyoruz yani.
Evet. Evet. Tekrar saldıralım.
Doktora gittik.
Dur bir saniye.
Özel bu şey var.
Başka bir şey eğitebiliyor muyum?
Akütünü Çerkezköy'de ona götürdük. Yani hani bir kişiye de şey yapmadık. Hatta Kemal abiye bile sorduk.
Yok.
Kemal abi. Benim uzmanlık alanım değil ama dedi parası yani çıkarsa sakın yaptırmayın dedi.
Bakalım. Bence bu iyi bir köy. Yani saldırmak için iyi. Dostlar, ben Deniz ve yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun.
Kaldı
Sanki şehir kurdum ha. Evet, şehir kurdum. Sanki böyle çok övünecek bir şey yaptım. Evet, övünecek. Ay, kendimi çalışıyorum. Bu nasıl mantık? Dostum kendi kendinizi öldürüyorsunuz. Abi dur. Böyle kaybet. Çok, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü yaptım. İlk önce böyle adam olan yerlerden başlamam lazım.
Orada da büyüdük ya aslında inşallah.
Ama bunlar adam değil. Bir kupa. Vallahi hayatımda çok şey değişti. Bu nasıl bir olay? Ve 2000 alamadım.
Evet, ben de onu anlamadım. Geliyor düşünüyor.
Şöyle duvarları yükseltiyoruz. Yaşasın. Şöyle yaptım.
Yarım saat sonra
Ben şöyle şöyle şöyle. Gitti. Tekrardan. Güzel. De güzel. Delu. Delu ne ya? Halula. Halula. Bakalım. Şunu deneyelim. Şey fena. Çok çok fena.
Ben de mesela buraya da geldim.
Şuraya koydum.
Buraya geldim.
Hayır dur lan. Ben mi seçiyorum nereye vuracağını? Hadi bakayım şimdi. Bakayım ne oluyor? Oh. Oh, çok fena. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 2 yıldız yapalım. 25 taşı alalım. Gidelim. Tamam, ilk yıldız geldi. Kazandık gibi. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz şu an.
Geldim.
Hem bu niye bu güncellemesiyle ilgili?
Geçen ya.
Ay şuna bak.
Diyorum ki canım ne oldu acaba? Nasıl oluyor?
Dostlar çok iyi gidiyoruz. Mükemmel. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz şu anda. Yalnız bak şu anda kötü. Ve derken hop.
Böyle
Hop hop hop.
girdim ben şu an.
Ve iyi de.
Hiç ne sessiz ne sakin. Dimdik öyle duruyor karşımda.
İyi de. Tekrar oynayalım. Bu sefer daha iyi yapacağız.
Ha, kapadı mı kapılarını zaten?
Bak şimdi.
Kapadı.
Nereden?
Ya bir şey saklıyor.
Şuradan. Başlattım ve şuradan. Ve güm.
O akşam
Hadi bakalım. Başladık. Evet, iyi bir başlangıç. Sayın seyirciler.
geldi. Geldi mi çocuklar?
Abi saniye unuttum ben bunları. Neyse neyse neyse. Çok önemli. Seninleri. Kanka kalma orada. Buraya gel. Şura ve şura. Şuradan.
Güm güm bam. Fena değil. Çok çok iyi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Kartal topunu kır. Kır onu. Kır onu hadi.
Onları oradan az da veriyor.
Kartal topu aslında hiçbir işe yaramıyor. Bir tane doğru olmadığı için ama. Neyse kır işte.
Duruyor.
Dur ilk önce şunu kırayım. Ardından şuna saldırın. Ardından da Barbar Kral'a gidin. Şöyle Barbar Kral'ı seçtim. Ve hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Çok fena, çok fena vuruyoruz.
Şarjda bir şey takılı mı?
Yok.
Yok dediğiniz iki tane şey takılı. Hem konsol takılı hem şey. Doruk 86 yeter mi?
Yeter.
Bunda ne var? Ha, bunda da bak power bank var. İyi ki bir şey takılı değil oğlum. Bütün senin kafadan almıştım kendimi, onu çıkarttım. Bütün kabloları ona sok.